Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle robotta kolay çiğ köfte tarifimi deneyeceğiz. Öncelikle 1 su bardağı bulgur ve 1 su bardağı kaynar suyu 12 dakika bir kapta demlendiriyoruz ve suyun çekmesini bekliyoruz. Daha sonra demlenen bulgurumuzu robotumuza alıyoruz ve bir kahve fincanı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra rendelemiş olduğumuz, ince ince rendelemiş olduğumuz soğanımızı ve 2 baş sarımsağımızı üzerine ekliyoruz. Biber salçamızı, domates salçamızı, bir tutam kimyon. Tabii bu sizin damak zevkinize kalmış. Acı seviyorsanız eğer biraz daha pul biber ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum isot olduğu için. Bir tutam karabiber. Bir tutam isotumuzu ekliyoruz. Bir tutam tuz. Biraz nar ekşisi. Bu da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi gelelim püf noktasına. Ben biraz da dut pekmezi koyuyorum. Farklı bir aroma veriyor. Daha da güzelleştiriyor tadını. Malzemelerimizi ekledikten sonra robotumuzla bunu yavaş yavaş en düşük derecede döndürüyoruz. Kıvamını almasını bekliyoruz.